Evet arkadaşlar, Ali Osman Ulusoy Turizm'le birlikteyiz. Evet, Ali Osman Ulusoy Trabzon bölgesine gidiyor arkadaşlar. Trabzon Samsun istikametine devam edecek birazdan. Efendim, evet arkadaşlar, Ali Osman Ulusoy Turizm'in kaptanlarından. Evet abimiz. Bir aracın içinde çekelim arkadaşlar. Evler bir gireyim de. Ama aracın içi dolu.
Abi tarafa doğru gidiyor.
Evet. Samsun'a mı gidiyor abi burası?
Tamam.
Trabzon he. Special Edition arkadaşlar. Şöyle.
Kime nasıl satarsın?
Evet arkadaşlar, hemen aracımızın içinde bir gezelim. Evet. Ali Osman Ulusoy Turizm. Evet, kokpitimizi görüyorsunuz. Mercedes-Benz. Aracımızın içine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, tek dingil Travego. Şöyle en arka kadar gidelim. Burada bir basamak var. Aracın içi de bu şekilde arkadaşlar. Televizyonlarımız oldukça büyük. Koltuklar zaten standart arkadaşlar. Standart, hiç bozulmamış bir Travego bu. Aracın çıkış dönüş. Su dolabımız arkadaşlar, her zamanki gibi. Evet. Aracımız Trabzon Samsun istikameti devam ediyor arkadaşlar. Şöyle üç numaradan bir çekim yapayım. Karşıda da gölgemiz gözüküyor. Evet. Aracımızın çekimleri bitti. Şöyle son bir dıştan alalım. Sizler için Ali Osman Ulusoy Turizm'inde videosunu çekmiş oldum. Arka taraftan da bir görüntü aldıktan sonra bu da Ali Osman Ulusoy'un logosu arkadaşlar. Ulusoy'dan ayrıldıktan sonra böyle bir logo tasarımına gittiler. Evet. Şöyle Hassoy işbirliğiyle zaten bu araçlar geliyor. altmış bir S arkadaşlar, bilenler bilir. Trabzon'un bütün otobüsleri neredeyse altmış bir S plakalı arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.